Merhaba Türkiye.
Yeah! Onlar sürekli gülüyor ben mavi deyince. Elini sürmeden aldı. Çok şaşırdım şu anda.
When I just step on like eating.
Oo, bunu yerler. Aa, ey Bob, ne haber falan der misiniz işte? Merhaba, bir Zanzibar gününden daha sesim <clears throat> gördüğünüz gibi kaybetmiş durumdayım. <clears throat> Şu an Nungwi bölgesindeyiz hala. 2 gece burada kaldık. Buranın bir terası var yukarıda. Çok rüzgarlıydı ve rüzgarda kaldım sanırım. O yüzden biraz üşüttüm ve gitgide sesimi kaybediyorum. Burası seslerden duyduğunuz üzere inanılmaz gürültülü bir yer. <laughs> Biz tam şeyin içerisindeyiz. Yani sahilde değil, <clears throat> köyün içindeyiz. Bir hosteldeyiz. Şu anda hostelin mutfağından sesleniyorum. <laughs> Şöyle ilk başta geldiğinizde gösterdiğim gibi. Şimdi Nungwi bölgesi, biz Paje'de kalmıştık. Nungwi bölgesi, Paje buradan daha güzel ve her şey aynı burada. O yüzden çok bize bir şey vermedi. <clears throat> O yüzden Stone Town'a geri dönüyoruz. Ah, Stone Town'u çok seviyorum. Şimdi biraz bir şeyler yiyip Stone Town'a doğru yola çıkacağız. Stone Town'da görüşürüz. My friends, <laughs> what's your name again? Name?
My name is Sophia.
Sophia.
My name is Lukai.
Rukaya. Chuck. Yeah.
My name is Hafsa.
Hafsa, what? How many name you have? <laughs> She said always different name. <laughs> Okay. The other one. Yeah. Yeah. Okay. One.
1, 2,
Again.
3, 3, 4.
The other one. Yes. This. Together and again.
Hivi hivi hivi. Sa na sa na sa yangu
Uh-huh. Ah, okay.
Sonsuza kadar gidecek mi böyle?
Jambo.
Jambo!
Jambo bwana.
Türkiye. Jambo Türkiye.
Jambo Turkia.
Jambo Turkey.
Yeah, nice. Do you know Turkey, my country? Yeah, my country Turkey. Jambo Turkey, Jambo.
Jambo Turki.
Yeah. Jambo, Jambo.
Kaeni, kaeni hapa.
Jambo, Jambo.
Waeke hapo.
Oo, bunu yerler. Bunu yerler. <laughs> Kalk. Aa, burada da minik var. <laughs> Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Yes. Aa, bunu yerler.
Yes.
Say merhaba.
Merhaba.
Marhaba.
Yes, yes. Assalamun aleyküm.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Aleyküm ve selam. <laughs> Yeah.
Alaikum assalam.
Halukum. Assalamu alaikum.
Çak çak. Çak çak. Yeah. Çak çak çak. Çak. Yeah, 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 yeah. <laughs> What is your name?
My name is Mudrik.
Moody. Moody. Right?
My
Moody?
Yes.
name is Fatma.
Fatma! We have Fatma.
My name is Muhammad.
You were so cute.
Wewe ndugu yangu sio.
You are so cute.
Nitafuta jina jingine.
My name is Muhammad.
My name is Hamisi.
My name is Muhammad.
My name is Hamisi.
Hamisi.
Hamisi. Hello, Hamisi. What is that?
My name is Musaini.
Musaini.
Napita nani huyo?
<laughs> What?
My name is Mudiri.
What? What?
My father's name. My father's name.
It's interesting for you. Ah, okay. Nice to meet you guys. Nice to meet you. <laughs>
Money.
Oh.
Tomorrow.
What is that? Hostelde sabah bu minnoşlar yanıma geldi. Sohbet ettik, gördüğünüz gibi oyun oynadık falan, bir şeyler yaptık. Çok tatlışlar. Şimdi onlara ve Nungwi'ye veda ettik. Gidiyoruz. Otobüsteyiz yine. Bu otobüslerin adı Dala Dala bu arada. Yaklaşık 1,5 saat falan kadar yol gideceğiz Stone Town'a. Çocuğu güldürmek için yaptığım hareketler bir. Geçen gün lokal restoranda bir yabancı bir çocukla tanıştık. Burada yaşıyormuş 2 yıldır. Evini kiralıyormuş, odalarını. Afrika, yani Zanzibar'da özellikle, anakarada böyle olmayabilir Tanzanya tarafında ama Zanzibar'da kalacak yer inanılmaz pahalı. Hele tek kişiyseniz yandınız yani. Şimdi o çocuğu aradık. Bize o bir odasını kiralayacak. Biraz indirim yaptırdık falan ama çok da yaptıramadık bir şey. Şimdi onu bekliyoruz lokal restoranın önünde. Bizi gelip alacak. Eve yerleşeceğiz. Ben biraz hasta olduğum için bir an önce eve <laughs> gidip yatasım var şöyle. Bakalım nasıl bir ev, fotoğraflarını gördük ama tabii burada ne bekliyoruz bilmiyorum. Bir bakacağız. Bu arada evin, odanın fiyatı, yani 2 kişilik bir oda, banyosu ortak kullanılıyor. Gecesi 40.000 şilin. Altını artık çeviririm. Şu an çeviremiyorum. <laughs>
5 minutes here, driving. Okay. Thank you. Thank you. Thank you.
Hello. Zanzibar yeni bir günden merhaba. Uyandık ve kahvaltıya gidiyoruz. Lokal bir restoran var burada. Oraya gidiyoruz şimdi. Oldukça lokal ve yemekleri lezzetli. Ha, çapati yapıyorlar burada. Okay. Thank you. Thank you. Bu çapati burada böyle şey yapıyorlar. Bizim katmere çok fazla benziyor. Yani bayağı katmer tadında diyebilirim yani. Vay, elini sürmeden aldı. Çok şaşırdım şu anda. Normalde elleriyle çat diye alıyorlar. Ve böyle gazeteye serip, serip demişim. Gazeteye sarıp bize veriyorlar. Thank you. Asante. Ha, kapalı sandım. Evet, geldiğimiz restoran burası. Home Base Restoran. Olabildiğince lokal bir restoran. Hello, Jambo. Oo. Bunlar samosa. Bunları daha önce, evet, bunlar yumurtayla yapılan şeyler. Varmış burada çapati. Bir daha kahvaltı için hazırlamıştı var ya. Bu ne ya? Şu kek mi? Ay nasıl bir şey acaba? Brownie'ye benziyor. Ha, bu da pirinçten yapılan o şey. Burada şey gördüm ben. Bezelye. Çok severim. En sevdiğim yemektir. Bir tadına bakacağım onun da. Bunlar patates, tatlı patates. Noodle, hiçbir yerde burada noodle görmüyoruz ama burada var. Bu da sebze. Bu da sebzeli krep. İçine karıştırmışlar. Burada da işte bunlar ıspanak, bu kabakla yapılan bir yemek. Aa, burada yine şey var, fasulye.
Nasıl çapati?
Çok güzel. Tazecik.
Balımız olsaydı değil mi?
Tuz attım bu sefer.
Üstüne. <laughs> Evet, burada çorbalar yapıyorlar. Çok güzel ve sağlıklı çorbalar. Şimdi ıspanaklı ve fasulyeli bir çorba var. Galiba havuç da var içinde. Böyle bir çorba yiyoruz. Fasulye, ıspanak. Yeşillerin hepsi ıspanak. İşte havuç koymuşlar. Böyle bir şey ve bayağı lezzetli bir şey. <laughs> İşte kahvaltı diye bunu yiyoruz biz bu arada. <laughs> Çünkü burada öyle bir kahvaltı kültür, ya bizimki gibi yok. Yumurta var, haşlanmış yumurta. Bir de işte böyle işte samosalar, börekler, hamur işleri, öyle şeyler var. Onun dışında kahvaltı için onlar da böyle yiyor, biz de böyle yiyoruz. Gittiğim her yerde genellikle sim kart alıyorum. Çünkü internet dışarıda çok lazım oluyor. Kaldığımız her yerde internet oluyor ama yanında sim kart olması, internet olması böyle bir güven sağlıyor. O yüzden şimdi burada bu bölgede böyle masada <laughs> bekleyen biri var. <laughs> Oradan sim kart ve internet alıyorum. Göstereceğim şimdi size de. Evet, böyle oturuyor. Burada Zantel, Vodacom, Tigo diye şey var. Ben Tigo alıyorum. Nurgül Vodacom kullanıyor. İşte ikimizde de farklı sim kart olsun diye ben Tigo alıyorum şimdi. Evet, şöyle bir yerde satılıyor. Sim kart alıyoruz. Sim kartı 2000 şiline alıyorum. Mağazadan, yani kendi şeyinden alırsam 1000'e alabiliyorsun, 1000 şiline. 2000 şilin sim kart, bir de 12 GB internet alıyorum. O da 20.000 şilin yapıyor. Yani 22.000 şiline sim kart ve 12 GB internet alıyorum. Bir aylık kullanım bu. Merhabalar, merhabalar. Hala Stone Town'dayız. Böyle geziyoruz. <laughs> Bakmak istiyorlar. <laughs> Hi.
Stone Town'dayız hala. Ben dün belimi incittim. Yani aniden hapşırdım ve belim incindi. Tutuldu daha doğrusu. Ve hareket edemedim. Dün evden çıkamadım. Bugün çok evden çıkamadım. Şimdi ilk defa birazcık yürümeye ihtiyacım var. O yüzden evden çıkıyorum. Burada birkaç gün kalıp anakaraya gidip devam edecektik ama benim belim böyle olunca çanta taşıyamayacağım için burada kalmak durumunda kaldık. Burada bir evin içerisinde bir oda kiraladık. Çok güzel büyük bir ev. Mutfağı, banyosu, işte kocaman odası, salonu falan var. Rahatız, keyfimiz yerinde. Sadece işte belimin düzelmesini bekliyoruz birazcık. Bu arada da Stone Town'un tadını çıkarıyoruz. Ben mutluyum <laughs> açıkçası. Çünkü Stone Town'da olmayı çok seviyorum. Sadece burada bulunduğum bu kadar süre içerisinde dans dersleri almak isterdim ama alamıyorum tabii şu anda. Şimdi sunset var. Gün batımı, onu izlemeye gidiyorum. Şimdi yine birileri bana seslendi. Hey mavi diye ve geliyorum. <laughs> Hi. Hi guys.
Hi, how are you?
Fine, you?
School?
Good.
Yeah.
Hi.
Hello.
Hello. <laughs> Can you explain my name? My name is Mavi.
Your name?
<laughs> Yeah. Onlar sürekli gülüyor ben mavi deyince.
I mean, yeah.
Çünkü neden?
Your name is Blue, but in Swahili is Mavi. So Mavi in Swahili means the thing that you going to toilet for pooping it. <laughs> So it's the pooping. That is Mavi.
Like poopy shit. It's You don't like mavi?
Yeah, that's the shit.
Yes, of course.
Yeah.
<laughs> Düşünsenize benim de biriyle tanışıyorum ve tanıştığım kişinin adı Kaka.
Blue. Blue. Blue.
İşte bok falan.
Kaka. <laughs>
<laughs> Düşünsenize ona hey bok ne haber falan der misiniz?
Mambo unatuzingua.
İşte <laughs> Blue da şey, mavi de öyle bir şey.
Unatubudenge. Blue is okay, but Mavi.
<laughs> Okay. Artık Stone Town'da yolda yürüyorum. İşte birileri sesleniyor bana mavi falan diye. Mavi demek istemiyorlar bu yüzden. O yüzden blue diyorlar. Blue deyin <laughs> diyorum. Çok tatlı, çok seviyorum burada olmayı ve bir gün bana deselerdi ki işte Afrika'dasın, akşam arkadaşlarınla buluşmaya gideceksin. Afrikalı dansçı, afro dansçı arkadaşlarınla. İnanmazdım gerçekten. Hadi oradan ya derdim. <laughs> Ama bunlar oluyor işte. Hayaller gerçek oluyor. Oluyor oluyor.
Evet, böyle bir tezgah var. Çikolatalar var. Onların çikolataları bunlar. İşte bu 1000 Tanzanya şilini. Şu 500 Tanzanya şilini. Şu 2000 Tanzanya şilini falan.
2. 12 lira.
12 lira yapıyor.
13 oldu.
Ha, 13 oldu, evet.
Şu an yayınlanana kadar muhtemelen 15 falan olur.
14, 15. <laughs> Bunlar Kit Kat'lar, bizim çikolatalar. Bunlar 5000 Tanzanya şilini. Böyle bir de bir şey var. Ne bu? Sakız mı bunlar ya? Bakayım. Ha. Sakız sanırım bunlar. Evet. Yeah, sakız.
İğrenç.
Güzel değil mi? Güzel değil mi?
Türk malı bir de.
Türk, bakayım. Ben de tadına bakayım.
Tayaş.
Tadıyorum bakalım. Bayağı bayat. Birincisi. İkincisi evet.
Gebze'den çıkmış.
Yani
Gebze Organize Sanayi.
bayat ve tadı böyle hani böyle kötü kötü üretilmiş çikolata olur ya, öyle tadı. Olmadı bu. Burada her köşe başında böyle kaju görebilirsiniz. İşte bu kavrulmuş kaju 5000, bu kavrulmamış. Bu da 5000. <clears throat> Böyle büyük paketi 10.000'e satılıyor.
Asante sana.
Nurgül çikolatayı beğenmeyince ikram etmeye başladı. <laughs> Stone Town videosuna burada son veriyorum. Bu arada videonun altına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ben genellikle ne yaşıyorsam onu çekiyorum. Ve benimle birlikte hani daha böyle gündelik yaşantımı, burada ne yapıyorum, nasıl gidiyor onu görmenizi istiyorum. Böyle videolar çekiyorum ama istekleriniz, önerileriniz her neyse videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Bana destek olmak için kanalıma abone olun.
<laughs> You can do, you can do.
Bana destek olmak için olmak için.
Olmak için.
Okay, bana destek olmak için kanalıma abone olun.
Yeah, <laughs> thank you, Asante.